Evet arkadaşlar merhaba. Elimizde Reeder S on dokuz Max Pro. Arkadaşlar bu cihazın arka kapağı çok çabuk kırılıyor maalesef. Kapak açılımı nasıl yapacağız? Artı yani batarya değişimi diye bir video da olsun. E, cihazın ekranı gitmiş zaten. Ekran değişecek. Arkadaşlar kapak gerçekten çıt diye kırılabilen bir kapak. O yüzden çok hassas açmamız lazım. Bu sefer arkadaşlar bunu çabuk kırılan model olduğu için bu sefer metal bir şeyle kesinlikle girmiyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Yoksa anında gider ama bu sizin şimdi cihazı ısıtmaya koyacağız. Arka tarafını ısıtacağız. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Açma esnasında sprey, e, yani sizin elinizde ne var bilmiyorum ama yapışkan mesela bataryalar açmak için kullanıyoruz. beş yüz otuz sprey de olur arkadaşlar. Ya da yani şu şekilde kullandığımız ya da arkadaşlar bizde I P A var. I P A ile de yapabiliyoruz. Yani oradaki yapışkanların atıl, atmasını sağlayacağız arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok. Gerçekten çok titizlikle yapacağınız, açmanız gereken bir kapak. Yani kapağı kırınca kapağını bulamıyorsunuz. Şu an bilmiyorum, belki piyasaya gelmiştir, tam emin değilim ama son zamanlarda yoktu. Fiyatı da pahalı. Olsa da fiyatı pahalı. Ee, bazen çıkma almak zorunda, kasa almak zorunda kalıyorsunuz. Yani sıkıntılı bir durum arkadaşlar. <clears throat> Özenli bir şekilde açmamız gereken bir cihaz. Şu an ısıtmada dursun biraz, ben hemen alacağım. Arkadaşlar kapağımızı ısıttık. Isıttıktan sonra bakın bu şekilde spreyle arkadaşlar ya da diğer şekilde buradan ufaktan bir arkadaşlar şöyle yer yapacağız. Çok fazla zorladığın zaman ekran şey kapak direkt kırılıyor arkadaşlar. Zorlamayın yani, gerekmediği sürece zorlamayın arkadaşlar. Hatta ısıtmak için, ısını ısıyı yükseltmek için arkadaşlar daha fazla sıcaklık verebiliriz şu şekilde. Yani sıcaklığı sadece bu bölgeye verin. Buralara fazla gelmeyin arkadaşlar. Şimdi onun üstündeki sıcaklıkla bunun verdiği sıcaklık biraz farklı. Yani burada maksat arkadaşlar, hatta şöyle bakın, şu seramiklerin, e, seramik camların yanında çıkan lastiklerin uçlarını şöyle kesin. Sivri olsun biraz. Evet, giriş yaptık arkadaşlar. Giriş yapınca muhakkak şu şekilde ıslatarak devam etmeye çalışın. Yani kuru kuruya gitmemeyin, gitmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çıt diye gidiyor. Yani hiç yani ruhunuz duymaz. Çıt diye gider yani, söyleyeyim. Yazık günah. Şöyle hafiften arkadaşlar bakın, hafif hafif şey yapıyorum. Çok değil.
Gider yani. <laughs> Ay dersin, ne yaptım dersin. Gerçekten e, sökmesinde sıkıntı olan bir kapak arkadaşlar. Bakın burası mesela şu an tıkandı, kuru. Ya bunu zorlayınca çıt diye gidiyor arkadaşlar. Çok hassas yapmışlar. Çıt kırıldım yani. Evde yani evliyseniz hanımınıza nasıl davranıyorsanız öyle davranın kapağı. Şurayı ısıttık. Tekrardan sprey yardım yapacağız arkadaşlar. Çünkü her an her şey başımıza da gelmesini istemiyorum. Canlı canlı. Yani elimizde kırılabilir arkadaşlar. Söyleyeyim, bizim de kırılabilir. Hiç belli olmuyor. Yani çok değişik bir kapak yapmışlar. Sanki kırsınlar diye yapmışlar yani, öyle bir şey. Zorlamadan arkadaşlar, yavaş yavaş. Bakın ben diğer kapaklarda böyle yapmıyordum ama ilk defa bu kapakta yapıyorum, görüyorsunuz. Evet. Açtık gibi ama yine de arkadaşlar e, korkuyorum açıkçası, yani kapak kırılacak diye korkuyorum, öyle bir şey yok ya. <laughs> Ha, kapağı da bulamıyorsun yani, o da sıkıntı. Şimdi arkadaşlar şuradan evet. Korku filmi gibi kapak ya. Korkunun nicele faydası yok arkadaşlar. Battı balık yan gider. Yine de yavaş yavaş sona geldik sanki.
Şimdi burası daha sıkıntı arkadaşlar. Burası daha sıkıntı gerçekten. O yüzden buna şöyle bir şey yapacağım. Çünkü burası da sıkıntı. İnce bir naylon alacağım arkadaşlar. Çok çabuk kırılan bir kapak olduğu için yani bu şekilde yapmam gerekiyor. Evet, şu şekilde naylon arkadaşlar şuraya sokacağım. Yani şunları da sıcaklık vermeye korkuyorum. Bazı cihazlarda plastik yapmışlar, sıcaklık verince camlar eriyor arkadaşlar. <laughs> Böyle bir şey de var. Yani ciddi söylüyorum. Şimdi yine spreyle beraber şu köşeye dönersek işimiz şöyle arkadaşlar, bakın öteki kalın olduğu için ben bununla devam etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar gerçekten tehlikeli bir kapak yapmışlar. Sanki tuzak, bu bir tuzak gibi ya. Gerçekten bu bir tuzak gibi. Hiçbir farkı yok. Yani çıt diye gidiyor. Hiçbir şey yapmasanız çıt diye gidiyor arkadaşlar. Yani şu videonun arkadaşlar bakın yani sekiz dakikasını kapak açmak için uğraştık. Görüyorsunuz. Şu ana kadar biz bunun kapak hala gelmiyor. Şuraya bakar mısınız? Hala gelmiyor yani. Şaka gibi. Yok abi. <laughs> Ben, ben bunu iade edeyim en iyisi. Arkadaşlar elinizin hassasiyeti yoksa elinizde kalabilecek bir kapak. Dikkatli olun.
Evet arkadaşlar, Allah'a şükür açtık. Evet arkadaşlar, kapak açıldı şükür. Şimdi bunun hem batarya değişimini göstereceğim hem de ekran değişimini yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş gidin, kapak gerçekten kırılıyor arkadaşlar. Çok basit bir şekilde kırılıyor. Yani zorladığın an geçmiş olsun. O yüzden e, arkadaşlar yani elinin ayarı olmayan biraz dikkatli olsun. Kötü sonuçlar doğurmasın diye söylüyorum. Ekranın yapısı zaten arkadaşlar çok sert bir kapak. Yani hiçbir şekilde elastiklik özelliği yok. O yüzden hani kastıramıyorsun yani. <clears throat> Evet, burası bu kadar. Şöyle açalım. Evet, vidalarımızı açtık. Arkadaşlar korku filmi gibi bir, bir yani şunu alt e, ne de alt fon müziğine korku müziği atsak hakikaten <laughs> yani yeridir yani. <clears throat> Evet, bataryamızı arkadaşlar buradan çıkarttık. Şey demirini çıkartıp. Şimdi kasamızı açıyoruz.
Kasamızı çıkardık arkadaşlar. Arkadaşlar bataryamız buradan direkt söküp, zaten bataryamız olursa direkt söküp alabilirsiniz. Batarya, ben şimdi batarya açmayacağım ama açmak isteyenler arkadaşlar bakın şuradaki e, korumaları direkt elinize çektiğiniz zaman batarya yerinden çıkıyor. Yenisini takarsınız. Bunu tek, tekrar bantlarsınız. Kapatırsınız. Batarya işlemi bu kadar. Ekran için batarya çıkartmaya gerek yok. Ekranımız zaten kırık. Ya o değil de ben şimdi bu cihaz e, Reeder arkadaşlar, hani Çin, Çin bir cihaz. Şimdi neden korkuyorum? Cihazı arkadaşlar inşallah bir arızaya geçmemiştir diye korkuyorum. Bunu on off tuşu nerede ya? Aşağıda. Evet. Type-C uçmuş. Bakalım. Evet, cihazın arkadaşlar sağlam, kırık zaten ekran. Neyse. Yani gerçekten tamir esnasında bu tarz cihazlar arkadaşlar ürkütücü. Yani Samsung'un yani içinden geçersin hiçbir şey olmaz. Ve bu tarz cihazlar arkadaşlar hakikaten insanın elinde kalabilecek cihazlar. Çünkü Çin, yani bildiğin Çin telefonunun garantilisi arkadaşlar bunlar. Şimdi bu ekranımızı yerinden sökelim. Yani çok dikkat etmeye gerek yok çünkü zaten ekranımız kırık. <clears throat> Şöyle sökmemiz gerekiyor. Buraya çok enteresan bir video ko-, video koymuşlar ya. <laughs> Hakikaten enteresan video koymuş. Cihaz zaten kendisi enteresan da. Arkadaşlar ee, tamam bu cihazların fiyatları ucuz ama yani elinizden geldiği kadar arkadaşlar bu tarz işte Reeder, ne bileyim işte Tecno tarzı ürünler arkadaşlar maalesef çok kaliteli ürünler değil. Ya fiyatına göre yani bir Samsung tabii ki de almanızı tavsiye ederiz. Samsung, iPhone, hani bilindik cihazlar alırsanız daha şey olur ama şimdi arkadaşlar bazı büyük mağazalarda maalesef bunları öneriyorlar. Fiyatı uygun, RAM'i şöyle, yok şu şöyle, yok bu böyle. E, müşteri yönlendiriyorlar ama dediğim gibi arkadaşlar bence benim şahsi fikrim bu tarz cihazlara pek yaklaşmayın.
Bakalım. Şimdi bunlar bir de ekranda seçebiliyor bazen. Bu cihaz neymiş? Bir dakika. Evet, o değil zaten. Tamam. Bunlar değil zaten arkadaşlar. Evet. Şimdi ekran takacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle ekranımızı bir test edelim. Orijinal ekran takıyoruz. Zaten netliğinden belli. <clears throat> Evet. Müşterimiz arkadaşlar Beşiktaşlıymış. Evet. İşlemimiz tamam. Şimdi ekranımızın montajını yapıp kasamızı toparlayacağız. Burada arkadaşlar kasanın etrafını muhakkak ve muhakkak arkadaşlar çok güzel bir şekilde temizliğini yapın. Kasada yamukluk var mı yok mu ona bakın. Evet, yok, temiz kasa. Bakın köşeden vurmuş ve parçalar burada kalmış. Bunları kesinlikle arkadaşlar bırakmıyoruz. Bakın şu köşeden vurmuş arkadaşlar ekran ve cam parçaları oralarda kalmış. Temizlik işlemini yaptık arkadaşlar. Etraftaki temizliğimizi bitirdik. Muhakkak arkadaşlar bakın şu fırça darbesini vurmayı unutmayalım. <clears throat> Kasanın üzerindeki tozların hepsini alır ve en son arkadaşlar şu el yoklamayı alışkanlık haline getirin. Ufak bir cam parçasını parmağınla hissedersin ama diğer türlü hissedemezsin. Şimdi de <clears throat> silikonumuzu ince bir şekilde çekiyoruz. Sensör kısmına gelmesin arkadaşlar. Sensör kısmına gelirse problem çıkartır. Evet, ince bir hat bir şeklinde bakın kasayı çekiyorum. Görüyorsunuz.
Şurada bir kırık var. Maalesef bu ürünün çıtalı ekranı zaten biraz sıkıntı yok gibi. Evet, şu şekilde ince bir hat çektikten sonra çektik. Evet, ekranımızı taktık arkadaşlar. Taktıktan sonra şöyle yukarı aşağı sağa sola yerine oturtuyoruz. Ekranımızı takıyoruz. Alt board'umuzu takıyoruz. Board'umuzu taktık arkadaşlar. Şimdi board'umuzun özel vidasını takalım. Unutmadan. Bu da tamam. Başka unuttuğumuz bir şey yok. Evet, şimdi arkadaşlar cihazımızı geri kalan kasasını falan yerine takalım. Buzzer'ımızı takalım. Burada tamam. Arkadaşlar yani videonun arkadaşlar yedi sekiz dakikası kapağını sökmekle uğraştık. Gördüğünüz gibi. Yani gerçekten zor bir durum. Yani kapak çünkü çok çabuk gidiyor arkadaşlar. O yüzden maalesef dikkatli açmamız gerekiyor. Şimdi burada şuradaki arkadaşlar ekran bandını takmamız gerekiyor. Takalım biz de. Şurada mı? Nerede? Zor söktük mü yani? Şu şekilde sabitleyelim. Arkadaşlar işlemlerimiz bu kadar. En son altta kapağımızı yapıştıracağız. İşlemlerimiz bitecek. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar şimdiden. Cihazla alakalı batarya, ekran, şarj boardu vesaire gibi tarzı ürünlere ihtiyacınız olursa aşağıda link vereceğim. Oradan istediklerinizi alabilirsiniz.